Değerli izleyiciler, emeklilerin beklediği intibak zammı müjdesi. Emekli artık ikinci intibaka hazır olmalı. Çünkü ilk intibakta bile birçok emeklinin itirazı oldu. Bize niye yok diye. İlk intibak için Nisan ayında maaşı bin beş yüz olanlara sorun. Çevrenizde varsa sorun değerli izleyenler. Bu zamları hafife almamak ve emeklinin maaşını tolere etmek ve ücretliler seviyesine çıkarmak için yapılan çalışmaları anlatmaya devam edeceğim. Gündemi takip ediyorum ve ikinci intibakın geleceğini öğreniyoruz ve aldığımız kulis bilgileri çok güçlü ve emeklilik reformunda emekliye intibak çıkacak. Çok da rahat söylüyoruz. Böyle yolla emeklinin desteğini yeniden iktidar tamamen dizgine almak istiyor. Yani eline almak istiyor. İşte bu da muhalefetin işini zorlaştırıyor. Değerli izleyenler, şimdi bu yayınımda mutlaka izleyin. Emekli intibakı nasıl alacak, ne kadar alacak? Tüm ayrıntıları bulacaksınız. Zamanınız varsa dinlerseniz memnun olurum. Emeklinin hakkı ödenmez. Biz de zaten bunun için buradayız. Neden böyle oldu diye soracak olursanız, emeklilerle ilgili bir fikir dönüşümünün veya emeklilerin maaşındaki bu düşüklüğün aslında bir kabulü. Yani tespiti. İşte Sayın Cumhurbaşkanı'nın özellikle emekli bayram ikramiyelerinde gösterdiği büyük adım emeklilerle alakalı ve bunun çerçevesinde beklenilen intibak, yani ikinci müjdenin de aslında habercisi sayılan adımlar atılmaya başlandı. Değerli emekliler, yayınıma geçmeden önce kanalıma abone olmanızı ve videoma beğeni atmanızı ve yayınımı emeklilerle paylaşmanızı istiyorum. Paylaşacağınız her yayın sizin sesiniz ve daha güçlü olmanızı sağlayacak. Çünkü malum medyada emekliden bahseden pek yok açıkçası. Emekliye nefes aldıracağız açıklaması tabii ki salgın ve ilk zamanlarda gerçekleşti. Neden böyle söyledi Sayın Cumhurbaşkanı? Şunun için. Emekliye bin T L'nin işte bin beş yüz T L'nin altındaki emekliye yaptığı zam açıklaması kulislerde büyük ses getirdi. Niye? Çünkü toplumda iki üç milyon değil, üç beş milyon değil, yedi sekiz milyon değil. İnanın toplumda on üç milyon emekli var. on üç milyon emekli var. Şimdi bunları değerlendirdiğimizde, bu verilere baktığımızda yapılan açıklamanın ne kadar kişiyi etkilediği de ortada. Emekli nüfusu kadar bir ülke var. Emekli nüfusumuzdan az sayıda ne kadar ülke var?
Bunların her birini komple düşünmemiz gerekiyor. Emekliye nefes aldıracağız açıklaması şimdiye kadar belki şunu ifade etmek istiyorum. Yani emekli maaşı trend kaybetti. iki bin dört iki bin sekiz sonrasında özellikle aylık bağlama oranlarındaki düşüklük emekli maaşını oldukça geriletti değerli izleyenler. Bu hususları da görmezden gelemeyiz. İşte emekli maaşının böyle gerilemesi ve zor hale gelmesi Sayın Cumhurbaşkanı'nın böyle açıklama yapmasına vesile oldu. Ve bu açıklama güzel bir açıklamaydı. Çünkü bu açıklama emeklinin, evet emeklinin bin beş yüz T L almasının yolunu açtı. Evet, emeklinin bin beş yüz T L almasının yolunu açtı değerli izleyenlerim. Mecliste karar çıktı ve Nisan ayında başlamak üzere en düşük emekli maaşı bin beş yüz T L oldu. Buradaki asıl kastım şu: emeklinin maaşlarının özellikle asgari ücretin altında olması tabii ki hükümetin de bilgisinde. Ve bu açıklamayla da büyük bir tespit yapılmış oldu ve ilk adım atılmış oldu. Yani bir şeyi tespit yaparsanız bu konuda çözüme o kadar kolay gidersiniz aslında. Ama o konudan hiç konuşmaz ve öyle bir konu yok diye sayarsak ve bu maaş yetiyor diye bir algı oluşsaydı bu bizler için, yani emekliler için çok daha farklı olacaktı. Değerli izleyiciler, emeklinin nefes alması toplumun nefes alması aslında. Şimdi ikinci intibak diye bahsettiğimiz yayınlarımızda bu açıklamadan sonra beklenti içine giren emekli de ikinci intibak için neler olur ve olası zamlarla ilgili defaatle yayınlarımda bu durumu belirtmekteyim. Emekliler ikinci intibak zammında özellikle asgari ücretin cenderesinin altında ve geçimle mücadele eden değerli emeklilerimiz var. Bu emeklilerimiz içerisinde bin beş yüz T L alan var, bin altı yüz T L alan var, bin yedi yüz T L alan var, bin sekiz yüz T L alan var, bin dokuz yüz T L alan var, iki bin T L alan var, iki bin yüz T L alan var, iki bin iki yüz T L alan var, iki bin üç yüz T L alan var. Düşünün bakın, asgari ücret cenderesine kadar da kaç halka emekli maaşı var.
Her yüz elli haneden değerlendirsem de bu yüzdeliklerin arasında küsuratlı şekilde maaş alan da var. Mesela bin altı yüz seksen beş alıyor. Diğeri bin yedi yüz otuz iki alıyor. Diğeri bin sekiz yüz on alıyor. Yani emeklilerin maaşları da tabii ki bu halkaların arasında olanlar var. Çoğu da zaten böyle. Benim dediğim genel bir tespit için rakam belirleme aslında. Şimdi ikinci intibak ne zaman olacak? İkinci intibak nereden çıktı diye soranlara Sayın Cumhurbaşkanımızın bu açıklamasını ve bu açıklamasından hemen sonra emekliye yapılan birinci intibakı, herkese bunu ilan ediyorum. Birinci intibakı, evet, beş yüz T L'ye varan bu zammı da hatırlatıyorum devamlı. Şimdi bu açıklamaları, bu zamları bir kenara koyalım. Daha hemen yeni dönemde Hazine Bakanı ve Çalışma Bakanı'nın açıklamasını bir bir hatırlayalım. Hazine Bakanımız ve Çalışma Bakanımız ne demişti? Emeklilik reformu gelecek. Emeklilik reformunda emeklilik sistemini güçlendireceğiz. Tamam, emeklilik sistemini güçlendireceğiz. Tabii ki bunun içerisinde emeklilik sistemine kaynağın sağlanması ve daha güçlü kaynaklarla bütçeye yük olmadan emeklilik sistemi döngüsünün sağlanması. İşte bu vesileyle emeklilerin maaşlarıyla alakalı yükseltimin artık start aldığını ve emeklilik reformunda yeni bir intibakın olacağını söylüyoruz değerli izleyenler. Emeklinin nefes alması gerektiğini, emesin, yani nefes almazsanız ne olur? Değil mi? Yani burada bir teşbihle yapmış Sayın Cumhurbaşkanımız. Nefes aldırmak çok sıkışana demek, çok bunalana demek. İşte emeklinin bu yönünü Sayın Cumhurbaşkanımız tespit etti ve bununla ilgili çözüm trafiğini açıkladı aslında. Salgın döneminde verilen ilk zammın, intibakın, ikinci intibakın işareti, habercisi olduğunu söylediğimizde tabii ki birçok duyarsız kalemin, duyarsız bu konuya yaklaşan, dar kafadan ve yayının tümünü dinlemeden ön yargıyla sözle söylenen, belki de hissiyatı çok kızgınlaşmış ve sabrı kalmamışların cümleleri olsa gerek. Unutulmasın ki emekliye olan bu artım talebimiz hakkı bir, haklı bir çağrıdır ve hakkaniyeti içeren bir çağrıdır. İkinci intibak müjdesinin emeklilik reformuyla Mayıs ayının sonunda yasalaşmasını umuyoruz. Bu intibak müjdesiyle de bin beş yüz bandı ile özellikle asgari ücretli arasındaki o rakam arasındaki emeklilerin maaşlarını tolere etmek ve restore etmek çok anlamlı bir adım olacaktır.
Değerli sevgili izleyicilerim, sizlerin görüşleri ve fikirleri benim için önemlidir. Sizlere intibak müjdesinin, intibak adımının fotoğrafını ve oluşan bu ambiyansı en net ifadelerle anlatmaktayım. Yapılan adımlar mevcut, insanı merkez alan politikalara yönelme mevcut ve bunun sonucunda da emekliye verilecek olan müjdenin ayak sesleri. Bunları bir ve beraber bakacağız, bir ve beraber değerlendireceğiz ki ortak anlamda bir sonuca varalım ve bu sonucun vesilesiyle önemli bir kazanım, evet kazanım yoluna geçelim. İşte emekliler için bin beş yüz, bin altı yüz, bin yedi yüz, bin sekiz yüz, bin dokuz yüz, iki bin, iki bin yüz, iki bin iki yüz, iki bin üç yüz, iki bin dört yüz, iki bin beş yüz, iki bin altı yüz, iki bin yedi yüz, iki bin sekiz yüz, iki bin dokuz yüz bandındaki emeklilerin özellikle intibak zammıyla netleşecekleri ve maaşlarına göre intibak alacakları da malumunuzdur. Bu konuda bu konunun olmayacağını diyenler, emekli reformunda intibak olamaz diyenler bu konudaki ön yargılarını zorlamış olacaklardır. Malumunuz salgın devam etmekte ve salgınla mücadele için insanımızı diri ve güçlü tutmak gerekmekte. İşte bu vesileyle emeklilerin de dar gelirli emeklilerin de asgari ücretin altında geçinen ve böyle maaş alan emeklilerin de nefes alması, güçlendirilmesi yegane isteğimiz ve temennimizdir. Emeklinin yaşadığı bu süreçte çok zorlu ve meşakkatli bir dönemden geçtiğini farkındayım. Özellikle bazı emeklilerin ne yapacağız, dul ve yetim maaşı alıyorum, şu maaşı alıyorum, altı yüz T L alıyorum, zorlanıyorum diyen değerli yurttaşlarım, değerli emekliler, dul ve yetim maaşı alanlar için de yetkililerden olumlu, güçlü bir maddeyi bu emeklilik reformuna eklemelerini buradan talep ediyoruz. Malumunuz beş yüz altı yüz T L olan, belki dört yüz, yani beş yüz T L olan yetim maaşlarında büyük bir şekilde, e, zorlanan bu değerli yurttaşlarımıza iyileştirme veya daha elle tutulur bir maaş düzenini oluşturma çabasının da aslında ekonomik döngümüzün ve toplumsal ve psikolojik, e, toplumsal moral düzeyinin bu dönemde daha güçlü tutulmasında çok önemli bir yer tutacağını da belirtmek istiyorum değerli izleyenler. Emeklinin nefes alması açıklamasını yayının başında söyledim. Tabii ki bazı sorular da geliyor. Özellikle emekli ikramiyeleri. Evet, emekli ikramiyeleri ile ilgili sorulara da değineceğim. Emekli ikramiyeleri ile ilgili kesinti haberlerine karşı Sayın Cumhurbaşkanı'nın yaptığı açıklama daha dün gibi hafızalarımızda. Sayın Cumhurbaşkanı emekli ikramiyeleri ile ilgili yapılan açıklamaya çok net ifadelerle cevap vermişti.
Sayın Cumhurbaşkanı'nın emekli ikramiyelerindeki kesinti olacağına dair haberleri te- itibar etmeyin. Sadece emeklilerle ilgili bir açıklama olacaksa bana sorun demişti. Çünkü Sayın Cumhurbaşkanı burada bu konuyu getiren, bu konudaki düzenlemeleri getiren kişinin kendisi olduğunu ve sa- en sağlıklı açıklamayı kendilerinden duyacaklarını, yani bir anons olacaksa bu anonsu ben yaparım diyerek aslında çevrelere anlamlı bir mesaj vermişti. Değerli izleyenler, ek ödemelere de değinmek istiyorum. Memurlarımızın ek ödemelerinde şunu bilsinler ki geçen sene bu iş çoktan bitmişti. Ama üst üste yaşanan olumsuzluklar, ekonomik döngüdeki yaşanan aksaklıklar ve seçimlerin çok çetrefilli geçmesi ve bu konuda oluşan gerginlik ve hükümetimize, yani ekonomimize yönelik dış müdahaleler oldukça süreci geçen sene etkiledi. Ama bu demek değildir ki bu olumsuzluk devam edecek ve verilen sözler geri kalacak. Yok öyle bir şey. İşte bu yeni dönemde emekliler için oluşan takvim gayet güzel ve net işliyor. Emeklilerimiz için yapılabilecekler ve sağlanacaklar konusunda çok ama çok önemli artılar da mevcut. İşte bunları beraber değerlendirdiğimizde Nisan ayında yapılan zammı artışı da olumlu ve sürecin için yeni bir beyaz sayfa açıldığının göstergesi olarak görmekteyiz. Yani asgari ücretin altındaki emekli maaşının hiçbir amaca, hiçbir şeye hizmet etmediği, ekonomiye olumsuz etkilerinin olduğu gerçekten tespitli ve net bir ifadedir. Bu konuda bu milyonların sesini duymamız ve bu milyonların sesine kulak vermemiz, onların yaşadıkları hayatı daha da güzelleştirmek için bunları ifade etmemiz de anlamlı ve güzel. İnşallah Mayıs ayının sonunda emeklilerin, özellikle emekli memurların da üç yüz kırk dört T L gibi aile yardımlarını tam ve net anlamı almaları konusunda çok ama çok istekli ve bu konuda dirayetli ve bu konuda bu zammı almaları konusunda önemli bir beklenti içerisindeyiz. Özellikle üç bin altı yüz ek gösterge. Evet, üç bin altı yüz ek göstergeye de değineceğim. Memur emeklilerin özellikle beş altı meslek grubuna verilmesi düşünülen ve vereceğiz denilen bu üç bin altı yüz ek göstergeyi çok önemsiyorum. Bunun kapsamının genişlemesi memur emeklilerinde de çok önemli bir mesafenin alınmasına ve maaş çatılarının yükselmesine neden olacak. Çünkü altı yüz on T L'yi bulan bu artış hiç de azımsanmayacak gibi değil. En üst perdeden verilen bu söz bakalım ne zaman tutulacak ama bu konuyla ilgili en son yapılan açıklamalarda biz sözümüzü tutacağız, bu verdiğimiz sözü yerine getireceğiz şeklinde.
İşte salgın geldi, insan merkezli politikalar tavan yaptı. Beklentimiz bu konuda önemli açıklamaların ve kararların alınması ve bir an önce her şeyin start alarak yoluna girmesi. İnşallah zaman ne gelir gösterecek ama gösterilen durum ve geçen zaman bize şunu gösteriyor. Emekli için acele edilmeli. Emeklinin hayat şartları ve yaşam biçimi en azından bir ücretler seviyesine getirilmeli. Çünkü emekli sayısıyla, duruşuyla ve yaşadıklarıyla en iyi hak ediyor. İnşallah bu konuda emeklilerimizle ilgili daha güzel haberleri derleyerek sizlere verme şansını bulmak bizler için olumlu bir durum olacaktır. Hepinize şimdiden sağlık, afiyet ve esenlik diliyorum. Sağlıkla kalın, evde kalın. Görüşmek üzere.